Geldi çattı cuma günü ve tam cumaya yakışır da bir tatlımız var. Taş kadayıf. Hazırsanız eğer bakalım günün yıldızı kim? Aslında görünüşü çok güzel olmuş. Çok iyi kapatmış. Yani iyi gidiyormuş ama yani bu kadar içi hamur olmamalı. Çok fazla kalın olduğu için hamurlaşmış. Şerbetlerin hepsi güzel bence çekmiş. Yani böyle güzel bir şerbet tadı var hepsinde. Aslında rengi o ilk ikiden bile daha güzel olmuş ama çok hamur ve o hamurluğu hiç istemem ben taş kadayıfta. Görüntü olarak güzel ama kalınlığında sıkıntı var. Son tabağım. Bu gelinimiz tam kıvamında kızartmış. Şekli, şemali çok iyi olmuş. Maalesef içi bunun da bir tık kalın ama hamur değil en azından.
Güzel, bu tabak da çok güzel. Bak ağzımda da şahane bir tat bıraktı. Bunu da çok beğendim. Aferin kızlara. Bak olması gereken bu işte. Bir tek şuncağızım çok kötü yapmış. İnşallah diğer tabakları öyle değildir. Çünkü benden 1 puan alıyor. İkinci tabak günün yıldızı, yıldızlı 5 alıyor. Gerçekten çok başarılı olmuş. Üçüncü tabak 3 puan alsın. Ortalama bir tabaktı. Dördüncü tabağa 5 verdiğim kadar beğendiğim için ona da 4 vereceğim. İçini hamur bırakmasa bence 5'i bile kapabilirdi. Çünkü onun kızartma derecesi daha eşit olmuş. Şimdi öğrenelim kime kaç puan verdik. 3 puanla başlıyorum. Bakalım kim benden 3 puan aldı. 3 puan Cuma günü güzel bir puan değil biliyorum ama daha iyisini yapabilirdi. Açıyorum ve açtım. Elif, tebrik ediyorum. Elif'in 2 çeyreği var. Şu an en çok çeyrek onda var. Bakalım bugün neler olacak. Burada da bir 4 puan, 5'i külliyen kaçıran bir gelinimiz var. Birazcık inceltseydi hamurunu 5'i kapardı. 4 puanın sahibi gelinim Melike. Aferin. Melike'nin bu güzel tabağa çok ihtiyacı vardı. Bütün mevzu daha çeyrek alamadı ya, o yüzden oluyor. Hakikaten bugün can sıkıcı şeylerle karşılaştık maalesef. Günün yıldızı, hakikaten yıldızı ama bakalım kim? Acaba günün yıldızı Tuğba mı, Elanur mu? Açıyorum ve açtım. Tuğba. Aa, Tuğba bu sene beni daha çok şaşırtıyor. Güzel tabaklar çıkarıyor. Elanur'cum inşallah diğer tabakların öyle değildir. Hemen köşeme çekiliyorum. Hemen koşun mutfağınıza, çayınızı kahvenizi doldurun. Çünkü sıra kayınvalidelerde.